Hoş geldiniz bey arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye e-futbolda Türkiye versus Macaristan maçını yapacağım. Türkiye'nin kadrosu gördüğünüz gibi bu şekilde. Yedekler de böyle. Macaristan kadrosuna bakıyoruz. Bu da yedekleri. Yedeklerde gördüğünüz gibi Roland Sallai var. Ve ofansif orta sahada da çok tehlikeli olan Kaptan Dominik Szoboszlai var. O zaman hemen maça geçelim. Evet. Maç birazdan başlıyor. Rams Park'ta gerçekleşiyor maç. Ve Kenan Yıldız'ın santrasıyla maç başladı. İrfan Can, Barış, Barış, Barış Milos Kerkez araya girdi. Barış'tan Attila Fiola'ya sekti top. Nagy, Şkrafer, Milos Kerkez, Kerkez çalım yaptı orada. Willi Orban, Adam Nagy, Adam Nagy'den Milos Kerkez'e, Milos Kerkez orada kafa dışarıya son anda. Adam vurdu. Top dışarıya gitti. Altay kullanacak. Barış Alper'e. Orkun pas vermek istedi ama orada araya girdi. Macaristanlı futbolcu. Şkrafer. Martin Adam. Martin Adam. Szoboszlai. Szoboszlai. Çok kötü bir vuruş. Orada şut olarak iyi ama dışarıya gidiyor. Güzel vurdu. Dominik Szoboszlai. Altay. Barış Alper'e Barış. Kenan. Şkrafer. Fiola. Nagy. Martin Adam. Merih Demiral araya girdi. Arda. Kenan. Kenan. Kerem'e. Kerem. Kenan'a vermek istedi. Orada Willi Orban araya giriyor. Taç kullanacak Türkiye. Hakan. Baktı şöyle.
Orada Kerem'e vermek istedi, veremedi. Barış. Barış verdi Kenan'a. Kenan kaleci Dibuz. Viola. Dibuz. Vilorban. Şükrafer. Şükrafer orada Orkun'u pazara gönderdi. Zobului. Gazda. Martin. Martin. Altay. Arda Güler'e doğru gönderdi. Kenan. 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 Viola'ya. Viola Barış'a vermek istedi. Viola verdi. Şimdi Viola. Milos Kerkez. Milos Kerkez. Kerkez Orkun araya girdi. Orkun'dan bas Orkun'la baskı yaptık. Barış. Barış. Barış gidiyor. Barış. Verdi pasını. Son anda savunma. Köşe vuruşu kullanacağız. Şimdi Hakan yerden gönderdi. Olmadı. Kerkez. Şükrafer. Bola. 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 Bola son anda Altay. Şimdi Kenan. İlk yarı bitmek üzere. Ve ilk yarı bitti. Hemen ikinci yarıya geçiyoruz. Evet, ikinci yarıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kerkez. Şükrafer. Şükrafer Orkun yine baskı yaptı. Orkun. Orkun gidiyor. Verdi Kenan'a, geçmedi. Viola. Kerkez. Kerkez Emirhan araya girdi. Şimdi Emirhan. Emirhan. Emirhan çalım. Devamını getiremedi orada Emirhan. İrfan. Emirhan'a. Geçmedi. Arda Güler'den baskı, baskı Kenan'a. Kenan. Kenan direkt. Aman Allah'ım. Çok yaklaştık. İnanılmaz yaklaştık. Arda Güler. Arda Güler. Barış Alper gol. Barış Alper. İşte gördüğünüz, işte gördüğünüz gibi Arda Güler ortası, Barış Alper'den kafa gol.
bir sıfır öndeyiz Macaristan karşısında. Filorman. Bola'ya. Bola. Bola Gazda. Gazda. Gazda'dan Bola'ya. Bola. Bola Orkun. Penaltı. Adam hocam topa dedi. Vallahi topa dedi. Ya hadi oradan git bakalım. İşte pozisyon bu. Szoboszlai kullanacak penaltı vuruşunu. Hadi Altay. Altay. Kalesi de hazırla Altay. Maalesef gol. Ümidimiz tükenmesin diyoruz. Kenan. Arda Güler. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'dan geçmedi Kenan'a. Nagi. Gazda. Orkun'a. Orkun. Barış. Barış'tan Hakan'a. Hakan gol! Hakan Çalhanoğlu. On numara her yerde. Affetmiyor Hakan Çalhanoğlu. Orkun, Barış Alper ve Hakan Çalhanoğlu. Evet dostlar, oyuna Semih Kılıçsoy girdi. Yunus Akgün ve Mert Müldür girdi. Mert Müldür. Mert Müldür. Mert Müldür. Mert Müldür. Mert Müldür çalımını attı. Mert Müldür, Semih Kılıçsoy orada. Son anda Macaristan savunması. Emirhan'dan güzel kafa gelmedi. Szoboszlai, Orkun, Orkun, Semih Kılıçsoy'a ama orada offside var. Endirekt serbest vuruş kullanacak Macaristan. <clears throat> Şikafer, Varga, Bola, Bola'dan Abdülkerim, Abdülkerim, Kerem, Semih Kılıçsoy'u gördü. Semih verdi Mert Müldür'e. Mert Müldür dışarıya. Dışarıya vuruyor Mert Müldür.
Varga, Szoboszlai, Gazda, orada Abdülkerim. Şimdi Kerem, Szoboszlai. Pres yaptı Arda Güler. Yunus Akgün. Kafayı gelmedi ondan. Nagi, Şükrafer. Szoboszlai, Szoboszlai, Szoboszlai. Topuk pas. Bir vuruş son anda Emirhan. Şimdi Kerem, Kerem, Mert Müldür'ü gördü. Mert Müldür gidiyor gole. Mert Müldür verdi pasını. Hakan gol. Hakan Çalhanoğlu. üç bir yapıyor. Rams Park'ta Hakan Çalhanoğlu. üç bir yeniyoruz şu an Macaristan'ı. Nagi, Dibusz ve maç bitti. Türkiye üç, Macaristan bir maçın sonucu. Hakan Çalhanoğlu maçın adamı oluyor. Evet. O zaman videonun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.